Arkadaşlar merhaba. Referral Brotherhood Referans Kardeşliği YouTube sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere e, MEXC Global'ın e, Türkiye kullanıcılarına özel bir kampanyası var. Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. MEXC Türkiye Kripto Fenomenleri on birinci dönem kampanyasını başlattı. Bu kampanya arkadaşlar katılım şekli, katılım şekli bu etkinliğe katılan e, ortaklarımızın davet bağlantısı aracılığıyla M X C'ye kaydolmak arkadaşlar. E, bu videonun e, altında olan kayıt bağlantısından referans kardeşliği ne özel kayıt bağlantısından kayıt olduğunuzda aşağıda, aşağıdaki ödülleri almaya hak kazanacaksınız. Arkadaşlar etkinlik içerisinde etkinlik tarihi on iki Ağustos e, yirmi altı Ağustos arası devam edecek. Etkinlik içerisinde neler var? Bunlardan bahsedelim. Ee, arkadaşlar yeni kullanıcılara yönelik bir etkinlik birinci seçeneğimizde. Diyelim referans kardeşliği, e, Referral Brotherhood e, kayıt linkiyle MEXC Global kayıt linkiyle kayıt oldunuz ve K Y C doğrulamasını tamamladınız. on U S D T eşdeğerinde, yani on dolar değerinde ödül alıyorsunuz hesabınız arkadaşlar. İkinci olarak spot, e, spot işlem hacminiz, spot taker işlem hacminiz bin dolar ve e, üzeri ise arkadaşlar yüz elli altı, yüz altmış altı adet D X G M artı beş adet M X token kazanıyorsunuz. Üçüncü olarak arkadaşlar arka arkaya beş gün beş gün boyunca beş yüz dolar tutarında net vadeli işlem yatıran ve vadeli işlem hacmi on beş bin dolar ve veya spot taker işlem hacmi üç bin dolar eşit veya üzerinde olan yeni ve eski kullanıcılar da arkadaşlar yirmi dolar değerinde ödül kazanıyorlar. Kampanya gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sadece e, Türkiye'ye ve Türk kullanıcılara özel e, bir kampanya olduğunu tekrar hatırlat-, hatırlatıyorum sizlere. E, kampanyaya kat-, katılın arkadaşlar. Gayet güzel bir kampanya. E, gerekli olan e, katılım linki e, videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. E, hayırlı günler dilerim. İyi akşamlar.